Merhaba arkadaşlar. 4 Haziran Cumartesi İzmir birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 numara Chelsea Muhammed Mirbilgin'le tekimizdir. Birinci ayakta 2 Chelsea tekimiz. İkinci ayak 2 4 7 1 3. Üçüncü ayak yedili plasenin birinci ayağı. Hepsi sıralamam 4 2 5 1 6 3 7. İkinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 2 4 5 7 9 1 3. İkinci ayak 8 numara King Mars Mertcan Çelik'le tekimizdir. İkinci ayakta 8 King Mars tekimiz. Üçüncü ayak. Üçüncü ayak hepsi sıralamam 4 1 2 3 6 8 7 9. Dördüncü ayak 4 7 3 2 6. Beşinci ayak 9 numara yeğenim Ela tekimizdir İlker Soyat'la. Beşinci ayakta 9 yeğenim Ela tekimiz. Son ayak 13 1 2 8 6 11 10. İzmir tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.